Thapki'yi ağlatmamızı sağlayacak ve onun çok sevdiği şey ne olabilir acaba? Nereye bakayım, nereye bakayım? Hah, şuraya bakayım. Bir kez daha bakayım. İşte bu çanta. Thapki bu çantasını çok sever. Ah, çok ucuz atlattım. Şimdi çok eğleneceğim. Hey baksana, burada Bihaan'ın gömleğini mi yıkıyorsun acaba?
Evet.
Bu kadar az çamaşır suyu işe yaramaz. Daha fazla dökmelisin. Göstereyim. Ama bu şişe boş. Şöyle yapalım. Malzeme odasında çamaşır suyu olacaktı. Oradan getir. Hadi git. Git getir.
Tamam.
Hadi bakalım. Çok eğlenceli olacak. Çünkü Thapki'nin çantası çamaşır suyuyla yıkandıktan sonra rengini tamamen kaybetmiş olacak. Bunu gören Thapki üzüntüden gözyaşı dökecek. Aslında Bihaan'ın elbiselerini yıkanması için verdiğini görmem iyi oldu. Burada işim bitti. Gidelim. Aa, evet. İçine dök.
Tamam.
Bol miktarda dök.
Çantam nereye kayboldu? Onu buraya koymuştum. Nereye gitmiş olabilir?
Hey Thapki, ne oldu? Bir şey mi kaybettin?
Aslında yenge, çantamı bulamıyorum ben. Onu buraya dolabıma koymuştum.
Yoksa bu çantayı mı arıyorsun?
Aa, evet yenge. Bu benim çantam. Ama rengi nasıl attı?
Bunu neden çamaşır suyuna daldırdın?
Hayır yenge, çamaşır suyuna daldırmadım.
Öyleyse Bihaan'ın çamaşırlarının içinde ne işi vardı? Çamaşır suyuna batırılmış giysilerin içinde buldum.
Yenge, bu saçmalığı Bihaan'ın yaptığına eminim. Sanırım benden o dumanın intikamını almak istedi.
Lütfen ağlama canım. Sana yenisini alırız ama ağlama, tamam mı?
Hiçbir çanta bu çantamın yerini alamaz. Çünkü bu çantayı bana babam vermişti. Ona yıllardır gözüm gibi bakıyordum. Ama Bihaan o yaptı.
Öyleyse bu çanta çok değerli olmalı. Kendini kötü hissediyor olmalısın. Öyleyse ağla, biraz açılırsın. Yani insan ağladıktan sonra biraz hafiflediğini hisseder canım. O yüzden dedim. Rahatlarsın. Dinle, birazdan dönerim, tamam mı?
Buraya bak. Neler oluyor?
Aa, yenge Thapki odasında ağlıyor. Aslında Bihaan Thapki'nin çantasını çamaşır suyuna batırmış.
Bihaan mı yaptı yoksa sen mi yaptın? Bana hemen gerçeği söyle. Thapki'yi neden ağlatmaya çalışıyorsun?
Bak şimdi yenge, ağlamak kekemeliği tedavi ediyormuş. Bir radyo programında duydum. Thapki'nin kekemeliği bu şekilde geçecek. Sesi de berraklaşacak, tamam mı?
Ağlamak kekemeliği nasıl tedavi edebilir sersem? Budalanın tekisin sen.
Kekemeliği tedavi edebilirmiş yenge. Radyodakiler neden yalan söylesin? Bugün kendi kulağımla duydum. Bir kez olsun, bir kez olsun yenge. Hatırım için Thapki istediği kadar ağlasın.
Ondan sonra da Thapki'nin bu kekemeliği düzelmezse o zaman terliğinle yenge kafama vurursun, ciddiyim.
Pekala. Thapki'nin ağlaması bittiğinde kafanı bunun için hazırla. Ben de terliğimi hazırlayayım. Thapki'nin kekemeliğinin bu şekilde düzeleceğini hiç sanmıyorum kızım.
Evet amca. Evet, sen oraya git çünkü o araziyi ele geçirmeleri için çoktan adamlarımı gönderdim. Evet, elbette. Evet, endişe etme. Bihaan Pandey işini sağlam ve süper hızlı halleder. Sadece, evet, sen yeter ki ödemeni zamanında yap. Babamın prensiplerini bilirsin. Seni mi dinleyeyim, bu ağlamayı mı? Tamam, seni daha sonra arayacağım, tamam mı? Evet. Yine ne oldu ha? Şimdi neden ağlıyorsun? Odada duman yok. Beni nasıl sinir edeceğini biliyorsun.
Sen de beni her seferinde ağlatıyorsun.
Nasıl yani? Ben ne yaptım? Neden ağlatayım seni?
Çünkü benim çantamı alıp bilerek çamaşır suyuna batırdın. Bu çantanın benim için anlamını biliyor musun sen?
Aklını mı kaçırdın sen? Bunu neden yapayım?
O duman sorunundan dolayı benden intikam aldın.
Seninle konuşmak faydasız. Ne düşündüğünü bilmiyorum ve neden bahsettiğini de anlamıyorum. Ağlama artık, bu beni rahatsız ediyor. Çanta mı istiyorsun? Sana çanta alacağım.
Daha bana ne kadar zarar vereceksin Bihaan? Benim hayatımı mahvettin. Bana başka bir hayat verebilir misin? Hatanı asla kabul etmeyeceksin. Sadece insanları nasıl inciteceğini biliyorsun. Bu çanta, bu bana babam hediye etmişti bunu. Başka hiçbir çanta bu çantanın yerini tutamaz.
Şimdi istediğin kadar ağla.